Tamam yeter bu kadar Ertan. Ertan.
Bırak tamam yeter.
Fatih. Hadi gidelim.
Ne o Zeynep? Kocanı da beraberinde getirmişsin.
Evet. Karımı çocuğumu seninle yalnız bırakacağımı mı sandın?
Pardon, pardon, pardon. Ne dedin sen anlamadım. Çocuğum mu dedin?
Evet benim çocuğum.
Hiç zannetmiyorum Fatih.
Aşkım hadi yeter.
Dur hayatım dur. Biri baba olmayı çok yanlış anlamış. Baba olmak için önce adam olmak gerekir.
Ha.
Öyle bir kadını karnında çocuğuyla terk ettiğin zaman baba olmuyorsun. Önce adam olman lazım.
Ha.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Onu da olamazsın. Yani senden hiçbir şey olmaz.
Hadi.
O zaman sen de beni dinle Fatih Şekercizade. Bu çocuk benim çocuğum. Anladın mı? Sen bana ne yapacağımı, nereye gideceğimi, kim olduğumu söyleyemezsin. Bu çocuk üzerinde benim de hakkım var.
Sakın ne Zeynep ne de oğlum üzerinde hiçbir hakkın yok. Görmek istedin gösterdik. İnsanlık yaptık. Şimdi defol git.
Hadi aşkım lütfen. Hadi. Hadi.
Bunun hesabını vereceksiniz siz.
Sakın he. Bak akıllı ol Ertan. Yoksa o aklını başından söker alırım.